Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Mutlu pazarlar dilerim. Umarım güzel bir pazar günü geçiriyorsunuzdur. Tatil gününün sonuna geldik. Yarın piyasalar açılacak. Bizi gerçekten çok yoğun bir hafta bekliyor. Hem Amerika Birleşik Devletleri tarafında hem de Merkez Bankası tarafında, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tarafında e, faiz kararları açıklanacak. Şimdi her iki taraf için de farklı yorumlar yapacağım arkadaşlar. Amerika Birleşik Devletleri tarafındaki Fed'in toplantısıyla ilgili farklı beklentilerimiz var. Bu altını etkileyecek, ons altını, dolayısıyla gram altını etkileyecek. Diğer taraftan Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın vereceği faiz kararı da borsamızı yakından ilgilendirecek. Orada da çok önemli bir oyun var. E, mutlaka videomun sonuna kadar izleyip o detayı da öğrenmenizi öneririm arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce yine her zaman söylediğim gibi kanalıma destek olmak adına sizin için gerçekten çok kolay olan fakat bizim için de çok önemli olan beğeni ve ufak yorumlarınız her zaman bizi destekleyici oluyor. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Ayrıca bir önceki videoma göstermiş olduğunuz gerçekten yoğun ilgi için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Şimdi altın tarafıyla başlayalım. Hem de gümüşü değerlendirelim. Gümüş çok önemli arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi gümüş yatırımlarınızı arttırın. İlave yapacağınız altın yatırımlarının büyük kısmını gümüş olarak değerlendirin diye her zaman söylüyorum. Gümüş ara ara altından pozitif ayrışarak yükselmesini sürdürüyor. Yine her zaman söylediğimiz yükseliş trendi başladığında gümüşün yükselişi daha hızlı olacaktır. Bu da altın gümüş rasyosunu etkileyecek ve rasyo aşağı geldikçe kıymetli metallerin tamamında hızlı bir yükseliş göreceğiz arkadaşlar. Şu anda altın gümüş rasyosu seksen beş virgül altmışlarda. Burada da hızlıca düşüşler gördük geçtiğimiz hafta. yüzde bir nokta yetmiş altı bir düşüşle seksen beş virgül altmış puanda. Önümüzdeki hafta çarşamba günü yirmisinde F E D toplantısından sonra gelecek karara göre muhtemelen F E D pas geçecek. Rasyonun ne yöne evrileceğini o zaman daha iyi göreceğiz. Fakat benim beklentim önümüzdeki günlerde rasyonun seksen üçün de altına gelmesi ve hem gümüşte hem de diğer kıymetli metallerde yükselişlerin hızlanması yönünde bir beklentim var. Hem ons gümüşün yirmi beş dolarların üzerinde kalması hem de gram gümüşün yirmi altı T L'lerin üzerinde olması yükselişlerin süreceğini ve beklentilerin olumlu olduğunu gösteriyor. Fakat dediğim gibi çarşamba günü Fed'in kararı bu yükselişlerin ne kadar hızlı geleceği yönünde bize fikir verecek. Ons altında yatay negatif bir kapanış vardı bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta. iki bin yüz elli beş dolardan kapattı. iki bin yüz otuz doların üzerinde kaldığı sürece sıkıntı yok. Eğer ki çarşamba günü Fed toplantısından sonra çok şahin bir konuşma olursa ons altında belki iki bin yüz otuzlu seviyelere piyasanın algısına göre de en kötü ihtimalle iki bin yetmiş dolar seviyesine çekilme olabilir. Fakat panik yapacak bir durum yok. Özellikle gram altın tarafında panik yapacak bir durum yok. Gram altın bildiğiniz gibi iki bin iki yüz yirmi üç T L'den kapattı. Gram altın tarafında düşüşler derinleşmiyor çünkü dolar T L tarafından destekleniyor. otuz iki lira on üç kuruş dolar T L kuru. Dolar T L'de ufak ufak yükselişler sürüyor. Önümüzdeki haftada sürmesini bekliyoruz. otuz üçlü gibi bir seviyelerde seçimi karşılayacağını düşünüyorum ve bu yükselişte gram altını destekleyecektir. Ons altın dolayısıyla gram altın neden düşmeyecektir diyecek olursanız arkadaşlar, bu düşüşler tabii ki ara ara düşüşler olacak. İşte geçtiğimiz hafta biliyorsunuz tüketici enflasyonu, üretici enflasyonu yüksek geldi. Bunlar hep Fed'in elini güçlendirecek, faiz indirimlerini ileriye öteleyecek verilerdi. Fakat buna rağmen Fed niçin çok agresif davranamaz? İsterseniz onları bir anlatalım, hem altın yatırımcısının içi rahatlasın. Bir kere ekonomik olarak Amerika Birleşik Devletleri çok rahat değil. Her ne kadar büyük devlet gibi gözükse de büyük devletin büyük derdi diyeyim arkadaşlar. E, borçluluk oranı çok yüksek. Bu yüksek faizlerle çok uzun süre gidemeyecek. Bankalar zor durumda. Oradan kötü sinyaller geliyor. Bu yüzden faizleri çok uzun süre yüksek tutamaz. Her ne olursa olsun Bloomberg'in bir anketinden söz edeyim size arkadaşlar. Anketin sonucuna göre Fed enflasyona rağmen faiz öngörüsünü değiştirmez diyor ankete katılan ekonomistler. Yani iki bin yirmi dört yılında faiz indirimleri olacak ve ilk faiz indirimini Haziran ayında yapmasını bekliyorlar. Katılımcıların çoğu da bu yıl üç veya daha fazla indirim bekliyor. Yani buradan şunu anlıyoruz. Onlar da Fed'in elinin güçlü olmadığını biliyorlar. Piyasanın durumu belli. Bir resesyon tehlikesi var. Bankalar zor durumda ve bir de seçim var bunun üstüne. Bir parasal bollaşmaya e, eninde sonunda gidecek ve bunu da Haziran ayı beklemelerine rağmen piyasada hem Haziran hem Temmuz yarı yarıya bir beklenti var. Haziran'da mı olacak, Temmuz'da mı olacak diye ve bence bu Fed toplantısından sonra bu daha çok e, su yüzüne çıkacak. Bir diğer altının düşmeyecek olma nedeni bütün dünyada merkez bankaları, başka, başta Çin, Rusya, Polonya, hatta bizim ülkemiz Türkiye olmak üzere altın stokluyorlar. Bu da altının talebi canlı olduğu sürece e, ons altının geri gelme olasılığı yok. Dolayısıyla gram altının da e, geri gelme olasılığı yok. Bir diğer önemli sebep her zaman söylediğim jeopolitik riskler. Burada da e, riskler gün geçtikçe artıyor. Özellikle Rusya-Ukrayna e, savaşının sürdüğü bir dönemde bu savaş üzerinden NATO'nun başta Fransa'nın önderliğinde bu olayı kaşımaya devam ediyorlar arkadaşlar. Bu da ons altın üzerinde güvenli liman olması dolayısıyla talebi hep canlı tutuyor. İşte bu sebeplerden dolayı ons altında bir düşüş beklemiyorum. Yatay seyirler zaman zaman olacaktır. Fakat öyle kalıcı düşüşler, geri gelişler olma ihtimali yok. iki bin yirmi dört yılında da yok yatırım tavsiyesi olmadan, iki bin yirmi beş yılında da büyük ihtimalle yok. Altın yatırımcısı yine kazanmaya devam edecek. Yine her zaman söylediğimiz gibi arkasına yaslanıp piyasayı izleyebilir arkadaşlar. Fakat gümüş tarafında söylediklerimi mutlaka bir yere not edin. Altını da kalın çizgilerle çizin. Arkadaşlar lütfen e, alımlarınızda kıymetli metaller alıyorsanız altının yanında gümüş de mutlaka alın. Çünkü sanayi, teknoloji farklı yönlere doğru evriliyor. Hem kıymetli metal olmasından hem de sanayide kullanılmasından dolayı biliyorsunuz hem elektrikli araçlar tarafında hem de güneş panelleri tarafında yoğun bir şekilde gümüş kullanılıyor ve biliyorsunuz bunlara talep gün geçtikçe arttığı için gümüşün de talebi doğal olarak artacaktır. Sonuç olarak altın tarafında beklediğimiz altın yatırımcısı çarşamba gününe kadar yatay bir seyir olmasını bekliyorum. Çarşamba gününden sonra yatay seyir devam edebilir. Hatta ons altında bir miktar geri çekilmeler olabilir ama bu gram altın yatırımcısını dolar T L'nin desteğinden dolayı etkilemeyecektir arkadaşlar. Bunu da söyledikten sonra borsa tarafına geçelim. İsterseniz önce sabah haberlere düşen Sayın Mehmet Şimşek'in bir açıklaması var. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, enflasyonist yeni vergi olmayacak, K D V yeni kurumlar vergisi olmayacak açıklamasında bulundu. K D V oranlarının yüzde yirminin üzerine çıkmayacağını açıkladı. Enflasyonist yeni vergiler olmayacağını söyleyen Bakan Şimşek, kurumlar vergisi ile gelir vergisinde de artış yapılmayacağını ifade etti. Kredi kaynağını tüketime değil üretime yönlendireceklerini anlatan Bakan Şimşek, gerekiyorsa ilave tedbirler alınacağının mesajını verdi. İşte burada kredi kaynaklarının gördüğünüz önlemler, kredi, kredi kartlarına alınan önlemler, faiz artışları, işte tüketime yönlenmeyeceği demek istediği bu. Bu arada dikkat çeken önemli konulardan bir tanesi de bu kredi kartları ile ilgili önlemlerin seçim öncesine alınması gerçekten bir şeylerin ivedi olarak yapılması gerektiğini gösteriyor ve seçim sonrasına kadar, yani şurada bir on gün on beş gün kadar bile e, sabredilmediğini, yani bir telaş olduğunu gösteriyor bu da. Bakalım seçimden önce böyle önlemler alınıyorsa seçimden sonra neler olacak hep birlikte göreceğiz. Bildiğiniz gibi BIST yüz endeksi sekiz bin sekiz yüz yirmi sekiz puandan kapatmıştı. Söylemesi bile zor oluyor arkadaşlar, sekiz bin sekiz yüz yirmi sekiz. Ee, şimdi bu sekiz bin sekiz yüz yirmi sekiz gerçekten önemli bir seviye. Artık bir patinaj, yerli yatırımcı baş başa kalmış, işlem hacmi düşmüş, yabancı yatırımcı çekilmiş. Hatta yabancı kuruluşlardan açıklamalar da geliyor. Yabancı gidiyor ama Bu geçici, seçimden sonra tekrar durum değişecektir gibi açıklamalar da geliyor. Bunu herkes biliyor. Malumun ilanı. Kimse seçim öncesi risklere girmek istemiyor ama burada oyun içinde bir oyun var arkadaşlar. O da nedir? Dikkat ederseniz bankalardan, kredi derecelendirme kuruluşlarından hep bir ağız birliğiyle işte Merkez Bankası, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası beş yüz baz puan bir indirim yapabilir Mart ayında. Kimi diyor ki iki yüz elli baz puan Mart'ta yapar, Nisan'da da iki yüz elli baz puan yapar. Hep böyle bir faiz artışını öngören açıklamalar var. Şimdi tabii ki enflasyonda bir yükseliş gördük Ocak ve Şubat ayında, kısmen Mart ayında da devam edecek. Böyle bir beklenti olabilir. Fakat Merkez Bankası da seçimden önce böyle bir hamle yapmak istemiyor. Acaba Merkez Bankası ayın yirmi birinde bir sürpriz yaparak faiz artışına gidebilir mi? Faiz artışlarına gidilmek istenmesinin sebebi, biliyorsunuz faizler borsanın düşmanı. Şimdi diyelim ki Merkez Bankası ayın yirmi birinde beş yüz baz puan bir artış yaparsa buradan en çok etkilenen ne olur arkadaşlar? Borsa olur. Borsa buna hemen tepki verir. Zaten bahane arıyor. Çıkışlar hızlanır ve o beklediğimiz dip diye düşündüğümüz, benim de hep telaffuz ettiğim sekiz bin beş yüz seviyesine hemen gelebilir. Hatta sekiz bin beş yüz seviyesini de kırıp, bu önemli desteği kırıp sekiz bin yüz seviyelerine de gelebilir. Buraları da test edebilir. Peki bu kimin işine yarar arkadaşlar biliyor musunuz? Zaten borsadan çıkmış olan yabancı bir de böyle bir faiz artışıyla, bir faiz artışı beklentisi dayatmasıyla ve bunu da elde etmesiyle düşen borsayla birlikte seçimden sonra küçük çaplı bir dolar T L'de ayarlamanın ardından cazip hale gelmiş bir borsaya girer mi? Bunlar hep bir tezgah, bir hazırlık olabilir mi? İşte oyun içinde oyun dediğim bu. Acaba Merkez Bankası da gerçekten bir faiz artışına gidebilir mi yirmi birinde? Gerçi bunu bilemeyiz, bekleyip göreceğiz ama eğer ki böyle bir şey olursa şuna inanacağım ki yabancı böyle altın tepside hem dolar bazında hem de T L bazında gerçekten çok güzel seviyelere gelmiş bir endeksle karşılaşabilir mi? Hazırlıklı olmakta fayda var. Yani ayın yirmi biri borsa için bir dönüm noktası olabilir. Yani yirmi bir Mart'ta olası bir faiz artışı bence borsaya indirilmiş son bir darbe olacaktır ve borsada artık son çekilebileceği seviyelere, çekilebileceği noktalara gelebilir. Olur mu bilemiyorum. Bu, bu söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Sadece düşüncelerimi aktarıyorum. Bu durum orta ve uzun vadeli yatırımcı için bir sıkıntı yok. Zaten yönün yukarı olduğunu, on bin on beş binli seviyelerin, e, endeks bazında gelebileceğini zaten söylüyorum. Ama, e, kısa süreli alsat yapan, trade eden arkadaşlarımız bu konuya, e, önem vermeliler bence. Buna göre önlem almalılar. Bence yeni alım yapacak arkadaşlarımızın özellikle yirmi birindeki Merkez Bankası kararını bir beklemelerinde yarar var diye düşünüyorum arkadaşlar. Bunu da bir kenara not alırsanız faydası olacaktır.